Şöyle bir düşünün, her gün girdiğimiz ofisler, çocuklarımızın okulları, hatta belki de şu an içinde oturduğunuz evin duvarları. Ya tüm bu bildik, güvenli sandığımız yerler aslında sessiz bir katili, bir saatli bombayı saklıyorsa, öyle bir tehdit ki on yıllarca sabırla bekliyor ve en beklemediğimiz anda hayatımızı alt üst edebiliyor. Biliyorum, kulağa bir gerilim filmi senaryosu gibi geliyor, değil mi? Ama maalesef bu milyonlarca insan için acı bir gerçek. Peki nasıl oluyor da bir zamanların o mucizevi inşaat malzemesi böylesine sinsi bir düşmana dönüşebiliyor? İşte şimdi bu sorunun peşine düşüyoruz. Ve sakın ola bu geçmişte kalmış bir sorun sanmayın. Bakın, Avrupa Birliği'nin yürütme organı olan Avrupa Komisyonu daha iki bin yirmi beş yılı için yayınladığı bu tavsiyeyle asbest riskinin ne kadar güncel ve ne kadar tehlikeli olduğunun altını bir kez daha çiziyor. Bu sadece bürokratik bir belge değil, bu acil bir eylem çağrısı. Peki nedir bu asbest? Aslında doğal bir mineral. Isıya, elektriğe, kimyasal hasara karşı o kadar dayanıklı ki yıllarca inşaattan gemi yapımına kadar her alanda mucize malzeme diye kullanılmış. Ama işte tehlikesi de tam burada başlıyor. Bu malzeme parçalandığında havaya karışan ve gözle göremediğimiz o mikroskobik iğne gibi liflerin solunmasıyla. Tehlikenin boyutunu anlamak için şu sınıflandırmaya çok dikkat etmemiz lazım. Kategori bir A kanserojen. Bu bilim dünyasının en üst seviyedeki uyarısıdır. Yani belki kanser yapabilir değil. Hayır, insanlarda kansere neden olduğu kesin olarak kanıtlanmıştır demek. Tıpkı sigara dumanı ya da radyoaktif maddeler gibi asbest de bu en tehlikeli listede. Peki bu risk ne kadar yaygın? Sadece Avrupa'da tam yedi virgül üç milyon işçiden bahsediyoruz. Düşünsenize, büyük bir ülkenin nüfusu kadar insan her gün işe giderken bu görünmez tehlikeyle yüzleşme riski altında. Bu rakam sorunun artık kişisel bir mesele olmaktan çıkıp toplumsal bir krize dönüştüğünü gösteriyor. Peki bu sessiz tehdit vücudumuza girdiğinde tam olarak ne yapıyor? İşte şimdi asbestin en sinsi, en acımasız yüzüyle tanışacağız. Asbesti bu kadar tehlikeli yapan şey işte tam da bu zaman çizelgesi. Lifleri soludunuz diyelim. O lifler akciğerlerinize yerleşiyor ve orada onlarca, evet yanlış duymadınız, tam otuz kırk yıl boyunca hiçbir belirti vermeden pusuya yatıyor. O sürede olduğunda ise ne yazık ki çoğu zaman her şey için çok geç oluyor. Yani bugün sapasağlam olan biri aslında yıllar önce farkında bile olmadan maruz kaldığı asbest yüzünden içinde bir saatli bomba taşıyor olabilir. İşte tam da bu yüzden asbeste vücudun saatli bombası deniyor. Şöyle düşünün, bir binanın temelindeki gizli bir çatlak yıllar sonra nasıl tüm yapıyı bir anda çökertirse, asbest lifleri de akciğerlerde yıllarca sessizce bekleyip bir anda tüm sağlık dengesini alt üst ediyor.
Peki bu bomba patladığında ne mi oluyor? İşte sonuçlar. Asbestos, akciğerlerinizi adeta taşa çevirerek nefes almanızı imkansız hale getiriyor. Mezotelyoma, neredeyse sadece asbestin neden olduğu ve teşhis edildiğinde genellikle ölümcül olan çok agresif bir kanser türü. Bunların yanında bildiğimiz akciğer kanseri ve akciğer zarında onarılamaz hasarlar bırakan plevral hastalıklarda cabası. Ve yıkım ne yazık ki burada da bitmiyor. Asbest sadece akciğerlere saldırmıyor. Gırtlak ve kadınlarda yumurtalık kanserine de yol açtığı kanıtlanmış durumda. Hatta gördüğünüz gibi kolon, rektum ve mide kanserleri gibi sindirim sistemi kanserleriyle bile güçlü bir ilişkisi olduğu biliniyor. Bu, vücuda giren o mikroskobik iğnelerin adeta tüm vücutta bir yıkım fırtınası başlattığının kanıtı. Peki, bu kadar karanlık bir tablonun içinde hiç mi umut yok? Neyse ki var. Şimdi yönümüzü biraz da çözümlere çevirelim ve Avrupa'nın bu sessiz katile karşı nasıl bir ortak cephe oluşturduğuna, eylem planına bakalım. İşte Avrupa'nın çok adımlı stratejisi. bir. Bütün ülkeler yasalarını güncelleyip asbestin neden olduğu tüm hastalıkları resmi olarak tanıyacak. iki ve belki de en önemlisi, hastalıkların teşhisi için konulan o zaman aşımları kaldırılacak. Yani ne demek bu? otuz yıl sonra ortaya çıkan bir kanser için artık çok geç kaldın denilerek hak talebi reddedilemeyecek. Ayrıca risk altındaki işçiler daha iyi taranacak, veriler daha sistemli toplanacak ve en önemlisi doktorlar ve sağlık personeli bu sinsi hastalıkları tanımak için özel eğitim alacak. Ve bu planlar öyle lafta kalmasın diye de net bir son tarih belirlenmiş, otuz bir Aralık iki bin yirmi altı. Bu tarihe kadar tüm üye ülkeler attıkları adımları Avrupa Komisyonu'na raporlamak zorunda. Yani artık herkes için sorumluluk alma ve harekete geçme zamanı. Peki, bütün bu planlar, yasalar, takvimler yeterli olacak mı? Asbestin on yıllardır süren bu ölümcül mirasını nihayet sonlandırabilecek miyiz? Yoksa gelecek nesillerde bizim inşa ettiğimiz binalarda, bizim ihmallerimiz yüzünden aynı tehlikeyle yaşamaya devam mı edecek? Sanırım bu sorunun cevabı kağıt üzerinde değil, atılacak somut adımlarda gizli.